yirmi beş yaşında hala aile evinde kalmak, hayatta istediklerini gerçekleştirememek ya da istediklerini yapamamak hakkında konuşacağım. Şu an Temmuz'dayız. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim ayına az kaldı. yirmi altı yaşına gireceğim. yirmi beş yaşındayım. Hala aile evinde yaşıyorum. Aslında aile evi tam denemez. Bir süre yetiştirme yurdunda bulunduğum geçmişim oldu. Ondan sonra daha devam edecekken videoya geçmeden önce beğenip yorum yapıp abone olursanız daha iyi olacaktır benim için. Bir geçmişim oldu, yurt yetiştirme yurdunda geçmişim. sıfır ya da bir yaşında e, anne baba boşanmıştı. Kendi başıma bir şekilde şu an memur olarak çalışmaktayım. Bir devlet üniversitesinde memur olarak çalışıyorum. Bu kanalın geliş ve giderlerini tamamıyla kendi hesabıma geçirip pavyonlarda yiyorum. Devam edelim. E, buradaki süreç bakın akademisyenlik için yüksek lisanslara falan filan başvurdum. İşin e, şaka kısmını geç, yani şaka değil tabii de işin belli kısmını geçirip şuraya geçeceksem akademisyenler için belli bir şekilde linklere başvurdum. E, yüksek lisans için başvurdum falan ama hala bir dönüş yok çünkü akademik bilim sınavına falan gireceğim ve araştırma görevlisi olma şansın yüzde yüz değil yüksek lisans için ben de düşünüyordum. Şu an maddi durumun aşırı yetersiz olmasından dolayı da buradayım. E, Türkiye'deyim. Maddi durumum aşırı yetersiz olduğu için şu an e, memur olarak git gel yapıyorum. Bir tane devlet üniversitesinde çalışıyorum. Ama çok fazla yetmiyor tabii. Yani maaşında çok fazla yettiğini söyleyemeyeceğim. E, bu yüzden de bir şekilde kendi başıma burada videolar çekiyorum falan. İşte süreç nasıl işliyor? Önceden işte bir tane kanalım vardı. Z Montage'ler falan yapardım. Eskiden LoL oynardım. E, ama LoL oynayamıyorum artık. Bunun temel sebebi ya bilgisayar eski kaldırmıyor ve sürekli Z banlanıyor falan o tipi olduğundan dolayı. E, yani çok şu an roman falan yazıyorum. İşte birkaç yazdığım romanlar var. Onun üstüne devam ediyor. E, şu an buradayım. Bir tane kendime yatak aldım. Arka planda kitaplık falan aldım. Sonra bu kitaplığı değiştirip birkaç tane daha kitaplık almayı falan düşünüyorum aslında, aklımda var. E, yirmi beş yaşında hala burada yaşamak çok kötü ve nefret ettireceğim bir his. Ya bunun temeli şöyle. Çünkü aslında aile evde değil, sadece annem ve kardeşimle yaşıyorum aslında. E, peder dediğimiz e, baba yok yani yirmi beş yıldır sadece annemle. E, kendi başıma şimdi yeni bir eve çıkayım, kız arkadaş edinmek istiyorum, yok. Evlenmek istiyorum, kız arkadaş edinmek istiyorum, yok. E, Türkiye'de yaşadığımız zaman zaten dini baskılar zaten çok saçma geliyor. Avrupa'ya bakıyorsun, yani Avrupa'ya bakma. E, Kanada'ya bakıyorsun, millet Kanada'ya gitmiş, Japonya'ya gitmiş. Ben hala gidemedim. Burada bir şekilde hayatıma devam ediyorum ve çok kötü hissettiriyor bu. Millet Japonya'ya gitmiş, Tayvan'a gitmiş, belli bir yerlere gitmiş, orada yaşayabiliyor, hayatını devam ettirebiliyor, idame ettirebiliyor. Ben hala buradayım. Bir şekilde kendi başıma Umberto Eco araştırmaları yapıyorsun, bir şeyleri araştırıyorsun. Tabii burada Türkiye'de çok fazla felsefe, sosyoloji çok önemi yok. Yani millet orada gece hayatlarına gidiyor, barlara gidiyor, eğleniyor. Ben burada hiçbir şey yapamıyorum. Yaşadığım zaten mahalle yerleri çok küçük bir yerde yaşıyorum, Balıkesir'de. Çok da bana hitap eden bir şehir değil. Ya birkaç kere Japonya'ya git gel durumum oldu. Satranç oynamayı çok seviyordum. Masa tenisi oynamayı yok. Yani insan yok. E, pilot olmayı çok isterdim. Yok.
Yaptığım meslekler zaten bana gitmiyor. Hani memursun falan. Hiç sevmiyorum. Hani gece hayatını falan çekmek isterdim Japonya'da. Japonya'daki belgeseller çekmeyi falan filan çok isterdim. Şu an burada olmak yerine atıyorum Japonya'da olayım. Japonya'da belgesel çekeyim isterdim. Ama olmuyor. Saçma bir şekilde buradayım ve nefret ediyorum. Yaşadığım hayattan da çok fazla sevmiyorum. Ve çok kötü hissettiriyor bu. Düşünsenize bir ev ortamındasınız. Sürekli aynı monoton bir hayat yaşıyorsunuz. E, eve git gel, işe git gel, işe git gel. Bir yerden sonra sıkıyor. Hani kadınların dikkatini çekmek istiyorsun. Anda Mercedes var mı yok. O zaman kadının dikkatini çekemiyorsun. Uzun zamandır da hani efendime söyleyeyim çok böyle dikkat çekilmek, böyle ünlü bir YouTuber falan olmak istemişimdir. Olmadı, sebebiyet buna gelmedi. Çünkü kamera eksik, arka plan eksik, her gün konuşman gerekiyor, video konusu bulman gerekiyor falan filan. Yani bunlar çok zorlanıyor, zor oluyor. E, yaşadığım hayatta da çok fazla efendime söyleyeyim çok iyi dikkat çeken bir kişilik olmamışımdır hiçbir zaman. Hep arka planda kaldım ve bu beni çok kötü itti. Yani artık arka planda olmak istemiyorum. Biraz da kamera karşısında olmak istiyorum. Nedeni şu. Ya arka planda oluyorum. Mesela şimdi ben hiçbir arkadaşım olmadı benim yirmi beş yıldır. Bunun temel sebebi şu. Ya insanlara baktığımızda bir sosyal çevrede bir para gerekiyor değil mi? Sen parasız bir sosyal çevreye gidip bir arkadaş olabilir misin insanlarla? Olamazsın. Neden? Mesela bir mekana gittiğinde para ödemen gerekiyor. Yok zaten eğer e, maddi açıdan eğer babası falan büyüdüyseniz maddi eksikliğin dibine kadar yaşamışsınızdır. Çünkü bir yere gideceğim, kızı alacaksın, kızı arkadaşınla bir yere gideceksin, yok. Arabada gideceksin, araba alacaksın, o da yok. E süreç bakımında zaten isteklerini gerçekleştiremiyorsun. Instagram'a bakıyorum, YouTube'a bakıyorum, sosyal medyaya bakıyorum. Ya sosyal medyada mesela birini görüyorum. Yurt dışında yaşıyor. Çok özeniyorum ama ben yaşayamıyorum. Avrupa'da yaşayan birini görüyorum. Millet yaşıyor hayatını. Biz burada sürünüyoruz ve çok kötü hissettiriyor bu. E, Filistin meselesi üstüne bir video çekecektim. Çekmedim, hazır değineyim. E, Filistin'de yaşananlar benim için de dediğim gibi bir insanlık suçudur. Yani Filistin'de o kadar, yani Filistin'de bir insanlık suçu işleniyordu ve ben bunu söylüyorum aynı şekilde daha önce de söylemiştim ve bu çok yanlış. Filistin tarihine hakkında farklı video gelebilir bunun için. Şimdi bu Filistin meselesinde dediğim gibi e, insanlık suçu da Avrupa'yı desteklemiyor ama süreç bu şekilde ilerlemiyor. Hani bütün Avrupalılar kötü diye bir şey de yok. Hani iyi olanlar da var. Yani süreç bakımında böyle devam etti. Japonca işte N iki sınavına girdim. Ee, İngilizce'de I E L T S'e gireceğim. Para yok. I E L T S sınavının ücreti olmuş on bin lira efendime söyleyeyim. Eskiden beş bin lira, şimdi on bin lira. Maaş alıyorum elli bin lira. Şimdi ben bu elli bin liraya hadi on bin lira sınava verdim. Tamam. E, ben araba alacağım. Arabanın fiyatı zaten ikinci el kıyıdırık bir araba dört yüz bin T L. Yani ben bu elli bin T L'yi altın almam gerekiyor. Efendime söyleyeyim dört ay, kimisi bir ayda alabiliyorken biz ya beş ay ya bir yıl bir sürüyor araba için ve işe git gel yapıyorsun. İş zaten bana hitap etmiyor. İşi geçtim. E, kendi işini kurmak istiyorsun. Kendi işini kurman gerekiyor. O da çok sıkıntı oluyor. Şimdi kendi işini kurmadığın zaman sürekli geridesin.
Hani ben yurt dışında yaşamayı çok isterdim açıkçası. Ama yurt dışında yaşayamıyoruz. Ee, şu an pencereyi kapatacağım da ezan okunuyor da. Yani şimdi bu video sesini etkiliyor. Neyse, nerede kalmıştık? Pencereyi örttükten sonra tekrar devam edebilirim. İşte süreç bakımında bu şekilde ilerliyor. Kimi kimsenin kalmıyor ve tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Hani sosyal medyada büyümeye falan çalışıyorsun da çok zor oluyor. E, bir tane izlediğim kız vardı. Kız e, bayağı iyiydi. İsmi şey e, neydi şeyinde Japonya'da bir tane vardı. İsmi şey geliyor. An Ishizuka, Airi Ishizuka yani. Okane ga nai yo diyen bir kız vardı. Japonca üstüne konuşmayla ilgili video çekmek istiyordum efendime söyleyeyim. Hani Japonca konuşma videosu çok iyi olurdu falan filan. E bir dahakine de o videoyu çekerim diye düşünüyorum. Yani şimdi konusu şu genel olarak yirmi beş yaşında isteklerini gerçekleştirememek. Yani yurt dışında yaşayan insanlar görüyorum. Adamlar bayağı iyi böyle isteklerini gerçekleştirebiliyorlar, hayallerini gerçekleştirebiliyorlar. Ben gerçekleştiremiyorum. E, Türkiye'nin gerçekliğine bakıyorsun. Millet burada birbirini çok kolay öldürebiliyor falan filan. Diğer ülkelerde de bunlar var ama Türkiye'de çok fazla hani seri katil olaylarına geçmiştik. Hani bireysel toplum ve sosyal toplumların farkına. E, bireysel toplumlarda seri katil oranı daha yüksekken toplumsal toplumlar daha az. O yüzden Amerika'da seri katil daha fazla, Türkiye'de daha az. Türkiye biraz daha akrabalık ilişkileri üzerine kurulu bir toplum ve bana gitmiyor. Çünkü benim akraba ilişkilerim çok fazla yoğun değil ve çok akraba da yok zaten benim çok e, soy kütüğüne baktığımda isim ve az e, şey yazıyor. Ahıska yazıyor. Yani bir şekilde göçmen olarak gelmişler buraya. Akrabalık bağları da kuvvetli olmadığı için benim bu ülkede bir iş yapmam çok sıkıntı oluyor. Yani kendi işini kurmam gerekiyor. E, o süreç de çok kolay değil. Kendi işini kurman gerekiyor falan. O da kolay değil. Hani YouTube'da içerik çekmeye başlıyorsun. Japon edebiyatı ile ilgili içerik çekeyim, Japon kültürüyle ilgili içerik çekeyim. Kolay değil. İzlenme tutması lazım. İzlenme gelmesi gerekiyor. O da kolay olmuyor. E o süreç zarfında ne yapıyor? Japonya'ya gitmeyi çok isterdim. Japonya'da oturayım, belgesel çekeyim çok isterdim. Ya da Almanya'ya gitmeyi çok isterdim. Hiçbirini başaramadım. Kendimde bir başarısızlık hissi var. Yani Almanya vizesine başvurdum. beş aydır Almanya vizesi çıkacak mı çıkmayacak mı? Sürekli bakımdan bakıyorum, hiçbir hayalimi gerçekleştiremedim gibi düşünüyorum ve bu da bende bir eksiklik hissi yaratıyor. E, sosyal medyayı açıyorsun. Mesela sosyoloji bitirdim. Atama yok, bir şey yok. Yüksek lisans olursa olur. Hani sosyolojiden danışmanlık yapayım. Yani psikoloji gibi psikoloji bitirmediğim için psikoloji bitirmediğimden dolayı psikoterapi veremeyeceğim ama danışmanlık daha mantıklı geliyor. Bir de İngilizce içerik üretmek istiyorum. Hani Elif Şafak var. Elif Şafak'ı takip ediyorum. Feminist yazar. Ben de onun gibi romanlar falan yazmak istiyordum. Bir tane roman var. Kaleme aldım, yazıyorum. Ama nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Süreç bakımında sadece yazıyorum. Aile evinde yaşamanın büyük sıkıntılarından bir tanesi özgür değilsin. Kendi işini kuramıyorsun, kendi aileni kuramıyorsun, sürekli baskı altındasın. İşe gidip geliyorum mesela. Ya işe giderken otobüs mesela şey, her gün saat yedi otuzda fix alarmı kuruyorum. yedi otuzda çıkıyorsun, gidiyorsun. Hani eve çıkmak istiyorsun. Eve çıkmak için vereceğin para aylık en taş çatlası ortalama bir maaşın yirmi bin lira, yirmi beş bin lira. Ya ben bu parayı niye buna vereyim? Gideyim yurt dışını gezeyim. İki hafta daha mantıklı. İzin alamıyorsun. Mazeret izni var mesela memuriyette.
Hani on gün mazeret izni alsan çok mantıklı geliyor. Efendime söyleyeyim on gün mazeret izni alayım öyle gezeyim. Gezemiyorum ya. Atamasında ben sosyoloji normalde üniversite okumayıp daha önce atansaydım şu an daha iyi olurdu benim için. Daha iyi videolar çekerdim falan filan. YouTube'da daha iyi kariyer yapardım. Hani YouTube'da kariyer yapmak da sıkıntı. Mesela şöyle bir arka plan oluşturayım, kitaplık alayım. Video kamerası iyi olsun, video kamera yetmiş bin T L olsun. Yani şu an D J I Osmo kullanıyorum ama bu kamera çok H D bir kamera değil. Yani atıyorum bunun Rode mikrofon gerekiyor. Tamam, bu Rode mikrofon yerine D J I mikrofon kullanıyorum mesela. Rode olmasını çok isterim. Mesela Diamond Tema'nın videolarına bakıyorum. Adam Rode ile çekiyor mesela. Sonra tekst hazırlıyor. Efendim onun bir moderatörü vardır galiba muhtemelen, bilmiyorum varsa da yoksa. Ben kendim moderatör alayım, felsefeyle içerik oluşturayım, resimlere H D yapayım falan filan. Zaman alıyor. E çok zaman alan bir uğraş. Hani YouTube'a başlıyorum diyorsanız sürekli bir zaman alıyor. Daha önce de işte montage falan yapıyordum. Oradan öğrenebiliyordum. Ya genel olarak YouTube şöyle bir camia. Sen yüz aboneye gelirken belki bir yıl uğraşıyorsun. bin aboneye gelirken beş ay uğraşıyorsun. bin aboneden beş yüz, beş bin aboneye gelirken iki ay uğraşıyorsun. beş bin aboneden on bin aboneye gelirken bir ay uğraşıyorsun. on bin aboneden yirmi bin aboneye gelirken belki bir hafta uğraşıyorsun. Bir video sana on bin abone getirebiliyor. Yani süreç bakımından şöyle oluyor. Yani YouTube dediğimiz şey aslında çok para gibi düşünelim. Bir anda yükselmeyi zaten hiçbir şekilde olmuyor. Atıyorum bir aboneden size bir abone, yani beş yüz aboneye kadar taş yaz ıkına ıkına gelirsiniz. beş yüzden bine kadar hadi bir tık daha rahat olur. Hani aslında zordan kolaya doğru gidiyor YouTube. Yani İngilizce, Japonca örneği gibi. Yani Japonca çok zordan kolaya gider ya. Onun gibi İngilizce kolaydan zora doğru gidiyor. Aslında Japonca da biraz daha böyle. Hani Japonca ile ilgili öğretmeyle ilgili içerikler bana mantıklı geldi. Ama onları çekecek zaman da kalmıyor. İşte sosyal medyada sürekli zengin insanları böyle kaydırıp storylerine bakıyorsun falan. E çok kötü özeniyorsun. Milan'a bakıyorsun. E, vize alamıyorsun, gidemiyorsun, bakıyorsun böyle. E kendini kötü hissediyorsun. Yaşadığım toplum var mesela, burada bir kütüphaneye sürekli git gel yapıyorum. Bana ait hissetmiyor. Ben gece hayatlarında e, alkolle, birayla hayatımı o şekilde devam etmek isterdim. Böyle Japonya'da cosplayler falan filan var. Hani öyle bir çevreye entegre olmak isterdim ama yaşadığım çevre böyle bir çevreye entegre olmamı karşılıyor. Dini baskıların zaten burada sürekli olduğunu söylemiştik. Yani sürekli bir dini baskı var. Ee, Hristiyanlık, Zebur, İncil, Tevrat ya da bunları okuduktan sonra şunu da fark ediyor insan. Yani yaşadığı toplum yapısına bakıldığında genellikle e, insan yapısı, insan profilleri buradan daha ziyade Müslümanlıkla kendini tanımladıkları için. E ben de bu tanıma çok fazla uymadığım için kendime yeni arayışlar buluyorum. Başka ülkelere gitmek istiyorsunuz. Pasaportunuzun değeri çok fazla olmadığı için bu kötü oluyor. E kendi işimi kurayım diyorum. Ama video çekeceksiniz, abone gelmesi gerekiyor. Türkçe mi içerik yapacaksınız, Japonca mı? Hani Japonya'ya gideyim, Japonya üzerinden içerik yapayım, milletle interview falan yapayım isterdim. E o şekilde para bulmayı falan filan isterdim. Daha kolay olurdu. Ama o da kolay olmuyor. Şimdi Japonya'ya gitmek istiyorsun. Hadi uçak biletini alman gerekiyor. E, iş bulacağının garantisi yok. Oraya gittiğinde selamünaleyküm, Ensari gelmiş falan iş verelim de demiyorlar.
Her şeyi kendi başına yapman gerekiyor. Kendine kitle edinmen gerekiyor. Yani YouTube'da bir elli bin aboneye gelsem benim için çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Hani dille ilgili videolar çekmek de çok mantıklı olur da dil nasıl öğrenilir falan filan ama çok basit anlatayım. Ee, yani maruz kalarak atıyorum İngilizce video izledin, Japonca video izledin YouTube'da. Onları o şekilde izleyerek öğreniyor ve ben dışarı çıkıyorum ve çok sinir oluyorum. Mesela markete gidiyorum, herkes evlenmiş, yirmi beş yaşındayım, ben buradayım. Millet herkes evlenebilmiş, eşini, ayağını, çocuğunu falan almış. Ben yirmi beş yaşında hala buradayım ve e, olmak istediğim yerde değilim. Ben de Japonya'da gitmek isterdim, içerik üreticisi olmak isterdim ama e, şöyle bir husus oluyor. Kimse arkanızda yoksa çok zor. Yani ben burada yirmi beş yaşındayım, beş yıl daha YouTube yapacağım. beş yılda efendime söyleyeyim otuz bin abone, kırk bin abone gelirse ancak öyle bir yerlere giderim diye düşünüyorum. E, felsefe üstüne biraz konuşma gerçekleşiyor. Kant, Descartes, Heidegger falan. Elinde bir roman yazıyorum. Ya romanın konusu genel olarak bakıldığında Haruki Murakami tarzı, tam böyle Haruki Murakami'nin esintisi de var. Ama tam böyle sahilde Kafka tarzı değil de biraz daha rahat, es-, esnek bir roman. Ve bana iyi hissettiriyor. E, çevre dediğimiz zaten Balıkesir çok küçük bir yer. Küçük bir kasaba şehir. Hani burada çok fazla sosyal aktivite imkanlar yok. Hani yurt dışına bakıyorsun, adamlar bayağı sosyal aktivite imkanlarla yaşayıp duruyorlar. Burada insanlar çalışmak zorunda kalıyor yirmi bin lira için falan filan ve çok kötü hissettiriyor. Ve kendi işiniz değilse sürekli çalışmak zorundasınız. Ben mesela şimdi video çektim. Şu an on altı on beş dakika olmuş. Ve sonra ne yapacağım? Bu videoyu alıp kafeye gideceğim. Kafede bu videoyu upload edeceğim. Sonra hayatıma devam edeceğim. Bir kafeye gideceğim. Şimdi yirmi lira, yirmi beş lira çay parası vereceğim. Ya ona geçtim, kafede kimseyle benimle konuşmuyor mesela. Neden? Çünkü benim evim, arabam yok. Kimse benimle arkadaş olmuyor. Arkadaşım yok. E bir yerden sonra bu hisse alışıyorsunuz ama hani yapmak istediklerinizi gerçekleştirememek çok kötü. Japonya'ya gitmek istiyorum, gidemiyorum. Çok kötü. Yaptığım bir iş var, memuriyet. Bana uyuyor mu derseniz hiç uymuyor. Ne Japonya'ya gitmek için iki yıl efendime söyleyeyim ne yapman gerekiyor? Yüksek lisanstan burs alman gerekiyor. Ancak o şekilde gidebilirsin. E, kas yapmayı istiyordum. Böyle kaslı olayım biraz daha daha iyi olsun diye yapamıyorsun. Çünkü e, kas yapmak, spor yapmak için senin beslenmen gerekiyor, fizik gerekiyor, onlar gerekiyor. Ama bunları yapacak bir paranın olmaması, işsiz olmanız hayatınızı çok bok gibi etkiliyor. Yani YouTube'a başlayıp Instagram'a başlamanın en büyük e, artılarından bir tanesi de siz işsiz olduğunuzda buraya video çekiyorsunuz. Belli bir kitle oluşturuyorsunuz değil mi? Sizi hayatta tutacak bir kitle. Sen kırk yaşına, elli yaşına da geldiğinde bu videoların eğer silinmezse izlenecek. Abi videolara bir de C D karta, H D karta kaydetme olayı var. Bakalım bir elli bin aboneye gelelim de. elli bin aboneye gelince bu videoları bir C D karta bin seksen p indirip e, tekrardan kaydederim diye düşünüyorum. Neden şu? Çünkü şu an S D kartın fiyatı bile üç bin lira, beş bin lira. Şu an ona para vermek istemiyorum. Yani şu an bir strike ise kanal yine bir üç strike hakkı olduğu için e, genel olarak elli bin abonede yine stoklamaya başlayacağım diye düşünüyorum. Herhangi bir silinmesi durumunda yeniden uploadlarım. İki tane almak gerekiyor aslında. İkisine de ayrı ayrı. Bir de üçüncü bir de YouTube kanalı, farklı bir YouTube kanalı açıp bu yüklediğim videoları da e, bin seksen p olarak indirip yine başka bir yere yüklemek gerekiyor. Ama internet hızı burada çok yavaş olduğu için hani bu kadar atıyorum genelde bir video kaç gigabyte oluyor?
Taş çatlasa beş gigabayt, altı gigabayt, yedi gigabayt. Şimdi bu videoları sen başka bir YouTube kanalına yüklüyorsun. Neden? Herhangi bir şekilde kanal strike yerse o kanaldan devam et diye aslında e, ekstra bir görünmeyen bir kanalda videoların hala duruyor gibi. En mantıklı olan o aslında ama e, bunları yapmak çok kolay değil. E, internet hızı gerekiyor, gigabyte gerekiyor, hard gerekiyor falan filan. Çünkü internet yavaşsa sen bunları istediğin kadar upload et, bir boka yaramıyor. O yüzden insan düşünüyor, bir elli bin aboneye gelsin, iyi videolar, tutan videolar olsun. Onları başka bir kanala daha yükleyip herhangi bir kanal kapanma durumunda da oradan devam eder diye düşünüyorum. En mantıklı olanı bu. Ya stok yapmak gerekiyor videoları iki S D karta falan. Akademiyle ilgili ilgileniyordum. Makale yazayım, roman yazayım diye düşünüyordum ama romanlar bile bir şekilde ee, ne olabiliyor? Engellenebiliyor. Romanlar kapatılabiliyor, sansür yiyebiliyor falan filan. Ya bunun için de ya romanları S D karta almanız gerekiyor. Birkaç tane S D karta arşivlemeniz gerekiyor. Bir de adalet sisteminin bu kadar çökük olması da bazı avukatlar tarafından fırsata çevriliyor. Birkaç görmüştüm ben. Level C beşin tutuk tutuklanma olayı vardı ve bu olayda ne oldu? Az sahte avukatlar çıktı, bir tane e, bir tane maddenin ismini verdiği için YouTube videosunda hop biri de dava açmış falan filan. Yani bu şerefsiz avukatların, böyle avukatlar varsa bunların hapse girmesi gerekiyor. Yani adam bir tane videosunun bir yerinde bir kelime kullanıyor. Kelime şey, e, hani sigara içerisinde sigara tutun dersin ya o. Aslında bir madde ismi kullandığı için hop bu çağrışım yapıyor diye içeri almaya çalışıyor. Yani böyle avukatlar kendine bir şey sanıyor ya, bu avukatlara da ceza verilmesi gerekiyor. Çünkü hayatında hiçbir başarısı olmayan, hiçbir başarı elde edememiş insanların sürekli ünlü insanlar üstünden açığını bulup prim kasmaya çalışıyorlar ya. Bence bu insanlar ceza almalı diye düşünüyorum ben. Çünkü şöyle bir şey arkadaşım, bu adam o kadar videosu çekti. Senin ilgi alanın oysa ve sen bunu para kazanmak için yapıyorsan sen suçlusun. Hatta bu idama kadar gitmez de bir hapis cezası gerekiyor böyle insanlar için. Yani şöyle bir şey oluyor. Adam eleştiriyor ama eleştirdiği konuya hakim değil. Söz gelimi ben futbolla ilgilenen bir kanala eleştirsem mantıklı olur mu? Ama sosyolojiyle ilgilenen bir kanala eleştirsem mantıklı olabilir. Çünkü ben zaten sosyoloji bitirdim. Bu konularla ilgili, ilgili videolar çekiyorum galiba. Şimdi genel olarak sosyolojiye gelince yaşlanıyor insan. Mesela şu an beden yaşlanıyor. Ben yirmi beş yaşındayım, yaşlanıyorum. Hayata karşı hep bir dediğimiz gibi bir kız arkadaş istenci oluyor. Bu istenci gerçekleştirmek istiyorsun. Yok, ortama girmek istiyorsun. Yok, hiçbir zaman kendim yirmi beş yıldır hiçbir ortama alınmadım. O yüzden de kendi ortamımı kurmaya çalışıyorum burada. Kendi aile dediğimiz bir şey olmaya çalışıyor. Hani kendi ortamımı kurmak istiyorum burada. Beni izleyen izleyicilere en azından az kişi de olsa onlara iyi içerik sunmak falan istiyorum. Şimdi bakıldığında söz gelimi yirmi beş yaşından sonra hayat biraz daha sizin için zor gitmeye başlıyor. Toplum tarafından dışlanıyorsunuz, dışa itiliyorsunuz. Ne yapmaya çalışsanız bile toplum bir şekilde sizi dışlıyor. Çünkü bakıyor ki artık para kazanmanız gerekiyor. Yani bir yerden sonra erkek para kazanmayla eşdeğer haline geliyor. Kadın biraz daha rahat takılıyor. Ama ne kalırsa hayattaki önerim çalışmayan kadınla evlenmeyin. Yani kadın da çalışması gerekiyor. Eğer çalışmayan kadınla evlenirseniz acısını çok yaşarsınız. Çünkü paranın kıymetini bilmiyordur o kadın. E bakıldığında e, Bir insanın da yaşlanması, yaşlılık sürecine gelmesi çok kötü oluyor. Bir sürü romanlar yazmak istiyordum falan filan da yaş yaşlanıyor. Hani yazı yazmak yerine sesli kitap falan yazmaya çalışıyorum. Atıyorsun sesli kitabı, konuşuyorsun, konuşuyorsun, duruyorsun. Hep Elif Şafak'a bakın. Elif Şafak İngilizce yazıyor. Ben de yazacağım kitapları Penguin Books'a gönderirim. If you want to get into the black and white, the uh, first the black and white needs to get into you. Gets to you. Galiba. Şimdi biz burada e, atıyorum yapacağım şeyleri göndermek istiyorum. Yani Türkçe bir tane kalem alırım, İngilizceye çevireceğim ChatGPT ile. O şekilde Penguin Books'a falan gönderirim diye düşünüyorum. Tutarsa tutar. Şu an yazdığım bir roman var. beş yüz sayfa falan olmasını istiyorum. beş yüz sayfa olunca yayınlar. Rakım rakam iterse falan filan. Aile içinde yapmak istedikleriniz şeyleri de yapamıyorsunuz. Mesela arka planda kitaplık olmasını çok isterdim. Kitaplık yok, böyle full kitaplık arka planı. Şöyle geçecek şekilde. Aslında daha iyi olur da yatağı nereye koyacağım diye düşünüyorum. Mesela yatak burada. Tamam. E, arka planı koyacağız. E, yatağı nereye koyacağım mesela? Zaten o da çok fazla büyük değil. Yatağı şöyle yan çevirip şuraya koysam. Ya bir tık mantıklı geliyor. Arka plan böyle e, kütüphane arka planı olsa daha mantıklı ama izlenme gelmesi gerekiyor. Toplum tarafından kabul olman gerekiyor. Belli bir konuda başarılı olman gerekiyor. Bunlar kolay şeyler değil. Siz ne kadar isteseniz de istemeseniz de. O yüzden burada oturup hani yaşamın zorlukları, Avrupa'ya gitmek çok daha iyi olurdu. Bir süre Çek Cumhuriyeti'ne bir ay falan Erasmus yap- yapabilme şansım oldu. E çünkü pandemiye patlak verdi. Yurt dışına gitmeyi çok isterdim. Çin'e ya da farklı bir ülkeye. Orada yaşama devam etmek isterdim ama edemiyoruz. Burada sürekli video çekmem gerekiyor. Çin tarihi üstüne video, Tayvan tarihi üstüne video. Videoların izlenmesi, toplum tarafından beğenilmesi falan bir sürü şey gerekiyor. Bazen content creator olmanın zor yanlarından da bir tanesi, bir tane hata yapıyorsun mesela. E o hatandan sonra millet seni yargılamaya <laughs> başlıyor. Niye burada bunu dedin, niye burada bunu yaptın falan filan. Ya arkadaş, bunları muhtemelen hayatında insanlar hiçbir şey yapamayacak insanlar burada gelip e, bir tane hatandan seni bulmaya çalışıyor. Halbuki adamın yaptığı da hiç hayatında başarı elde edememiş insanlar mesela. Bu insanlar genelde bunlardır. Eğer hayatınızda hiç başarı elde edemediyseniz en büyük yapacağınız başarı başkalarını eleştirmek olacaktır. E hayatta bu şekilde devam ediyor. Siz başarı elde edemediyseniz hayat zaten zorlanıyor. E, kas yapmayı çok isterdim. Avustralya'ya falan gitmeyi isterdim ama kas yapacak belli bir yemek yemeniz gerekiyor. Yemeğinizin her gün et ve tavuk olması gerekiyor. Yani Türkiye şartlarına baktığımızda da sürekli çoğunun işçi sınıfı olduğu bir ülkede ben her gün et yiyeyim, tavuk yiyeyim falan filan diye düşünüyorsanız çok zorlanıyorsunuz. Neden? Maddi açıdan zorluyor, her diğer açıdan zorluyor ve aile evinde falan yaşıyorsanız da kendi isteklerinizi gerçekleştiremiyorsunuz. O yüzden benim gibi buraya her gün video çekiyorsunuz. Bunun iyiliği ya da kötülüğü tartışılır ama video çekmek falan bir arkadaş bulma, bir arkadaş çevresi olması anlamına geliyor. En son Tanizaki'nin bir romanını okuyordum. Kediler üstüne. Onun gibi yani Türkiye bakımında sürekli bir savaş halinde, sürekli ekonomik kriz falan filan oluyor ve insan artık sıkılıyor.
Ve bazen yaşamak da istemiyor çünkü ekonomik krizin kol gezdiği bir ülkede siz roman yazayım, roman okuyayım falan filan çok kolay değil. Öncelikle bir maddiyatınızın olması gerekiyor. Çünkü aç karnına roman okunmaz, aç karnına kitap okunmaz siz ne kadar isteseniz de istemeseniz de. Roman karakteri oluşturmak istiyorsan bile karnın tok olması gerekiyor. Hani Dostoyevski gibi bir yazarsın, çok seversin belki ama sonuç yine para, paradır çünkü bir yerden sonra para kazanmazsanız yaşlanınca daha kötü şartlarda kalacaksınız, daha erken yaşlanacaksınız, daha fazla kanser riski vardır falan filan, daha fazla sağlık harcamaları olması gerekiyor. O yüzden her gün düzenli beslenmeniz gerekiyor. Ben yirmi beş yaşındayım. Saçlarım böyle var. Biraz daha iyi. Daha erken yaşlanmadım. Çünkü en azından beslenmeye dikkat ediyorum. Daha en azından her gün bir tane öğün sağlıklı yiyorum falan filan ve bu çok önemli. Bir tane öğün sağlıklı yemek. Yani genel olarak hayatımda isteklerimi paylaşam- paylaşamadım, yapamadım diyeyim. Tayvan'a gittim. Tayvan'da belli bir süre kaldım, iş bulamadım. Geri geldim. Çekya'ya gittim, iş bulamadım. Japonya'ya gittim, iş bulamadım. Geri geldim. İş vermiyor kimse. Bakıyor yabancısın, gaikokujin diyorlar. İş vermiyorlar. Ve o yüzden de kendi başına burada iş yapman gerekiyor. Size karşı her gün video çekmen gerekiyor. Keşke Japonya'da olsaydım daha iyi olurdu benim için ama değilim. Şu an buradayım, Türkiye'deyim. O yüzden Türkiye'de video, Türkçe içerik çekmek zorundayım. Hani ekonomik kriz oluyor. E, saç tarıyormuş gibi böyle <laughs> hızlı bir şekilde e, e, vurdum duymaz bir şekilde video çekmeye devam etmek zorunda mıyım? Değil, öyle bir şey yok da para kazanmak zorundayım. Böyle bir şey değil bu. İnsanlar para kazanmak zorunda ve kötü. Atıyorum birkaç e, content creator görmüştüm. Content creator travestiydi sanırım. Çalışmak için sokaklara gidiyor falan filan. Böyle şeylerin zaten yasaklanması gerekiyor bana göre. Hani e, belli bir şekilde hani insanların zor, zorla çalışıyorsa bunların yasaklanması suçlu ama isteyerek çalışıyorsa üzgünüm ki bu suç değil. Yani bile isteye kendisi gidiyorsa Kadıköy'de takılıyorsa e, uyuşturucu ya, bile, bile, bile isteye Kadıköy'de takılıp sürekli alkol, bira falan içiyorsa e, ve onun daha bir uyuşma hissi geliyorsa, yani sürekli bir uyuşturma hissi geliyorsa, kendini uyuşturuyorsa ve bu yanlış, yani kendini uyuşturmaması gerekiyor böyle bir durumda. Bu şekilde kendini uyuşturursa alkolle birlikte yanlış. Çünkü alkol uyuşukluk hissi getiriyor. Avukat bey. <laughs> Ben de seni, ben de seni ters köşe yaptım orospu çocuğu. <laughs> Yani bakıldığında kendi seçiyorsa, kendi seçimleri ise e, bana ne, ama kendi seçimleri değilse toplum olarak biz suçluyuz. Bu insanlara da yaşam hakkı, ev, barınma, ihtiyaç ve su barınma vermek zorundayız. Herkes eşit şartlarda mücadele etmek zorunda ve en kötü kesime de para vermek zorundayız. Bunun gibi. Tabii benim biraz daha sosyalist bakış açımı söylemiştim daha önce olduğu gibi. Ee, bakıldığında en son olaylar varmıştı, gündem olayları. E, P K K silah bırakıyor demişlerdi. P K K silah bırak, bırakmıyor. Ümit Özdağ'ın burada konuşması gibi demişti ki mangal partisi veriyorlar falan filan demişti. E, burada sol ya da sağ değildi. E, yani A K P, M H P, e, H D P ittifakı çok saçma ve yanlış. Neden? Örgüt silah bırakabilir diyebilirsin ama başka örgütlere asıl silahları verirler. Başka örgütlere silahlanma olur ve o yüzden de başka örgütlere bu olayı devam ettirir. Yani terör hiçbir zaman son bulmaz arkadaşlar. Azalabilir. Yani her ülkenin bir terörü var. İtalya'ya gidersin, İtalya için e, terörist diyen başka ülkeler vardır. Türkiye için terörist diyen Avrupa vardır. Almanya falan başka ülkeler vardır. A B D vardır. Yani Türkiye'nin bir şekilde gelişmesinden ziyade terör olaylarının devam etmesi için başka dış ülkeler bunlara sürekli fon verecektir. Hadi P K K olmasın, başka bir yeni bir oluşum çıkar, ona fon verir mesela, değişmeyecek. Ve terörün bitmesinin en büyük etmenlerinden biri kendi içinde güçlü olan bir toplum ve sosyal medyada güçlü olan bir toplum terörü bitirebilir. Yani istihbaratın güçlü olduğu bir ülkede terör çok fazla olmayacak. Eğer istihbaratınız güçsüzse bir sürü terör örgütü kapınızı çalacaktır ve sizin bunlara engel almanız gerekecektir. P K K bana göre bitse bile başka bir oluşum çıkar. P K K silah bıraktığını sanmıyorum ve düşünmüyorum bana kalırsa. Ve benim düşüncem P K K'nın silah bırakmadığı eylemlerine devam edeceği ve bu eylemlerin de Türkiye'de kötü yönde etkileyeceğini düşünüyorum. O yüzden P K K'nın silah bıraktığını falan düşünmüyorum. Bana kalırsa P K K silahlarını başka birine aktarır, başka bir örgüt kurulur, yine terör örgütlerine devam edecektir. H D P'nin de dolaylı olarak benim fikrim bu terör örgütlerinde devamını sürdüreceğini düşünüyorum. H D P'nin bir şekilde terörü bitireceğini düşünmüyorum. H D P ve terörle ilişkilerin devam edeceğini ben düşünüyorum. O yüzden Türkiye'nin burada dikkatli olması gerekiyor. Diğer bir açıdan yirmi beş yıldır yalnızım ve hayat gerçekten benim için de çok zor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Genel olarak bu şekilde kendini anlatmaya tarzında videolar çekmek benim için çok daha iyi gözüküyor. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Umarım ben de Japonya'ya giderim falan diye düşünüyorum. Japonya'ya gidersem benim için çok daha iyi olacak. Japonya'da yaşamak istediğim şeylerden biri.